Biden, Çin'le sert diplomasiye dur demeli. Yaklaşık 2 ay önce göreve başladığından bu yana Biden yönetimi Trump yönetiminden miras aldığı kaotik ve tutarsız Çin politikası haricinde neredeyse tüm temel sorunları yeniden değerlendirdi. Üst düzey ABD'li ve Çinli yetkililer, yeni yönetim iktidara geldiğinden beri ilk kez Perşembe günü Alaska'da bir araya geldi. Toplantı her iki taraf için de beklentilerin gerisinde kaldı. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken açık sözlü olarak ABD hükümetinin Çin'in Sincan, Hong Kong, Tayvan'daki tutumu, ABD'ye yönelik siber saldırıları ve müttefiklerimize yönelik ekonomik baskıları da dahil olmak üzere eylemleriyle ilgili derin endişeleri olduğunu söyledi. Ek olarak bu eylemlerin küresel istikrarı koruyan kurallara dayalı düzeni tehdit ettiğini de belirtti. Çin'in en iyi diplomatı Yang Jiechi, kendisine verilen konuşma süresini aşarak uzattığı sunumunda ABD'nin siber saldırıların şampiyonu olduğunu ve Birleşik Devletler'deki pek çok insanın aslında ABD'nin demokrasisine pek güvenmediğini söyledi. Bu sert karşılıklı söylemler, dünyanın en güçlü iki ülkesi arasındaki ilişkilerin bozulmasına daha da katkıda bulunacaktır. Her iki taraf da sert görünme ihtiyacıyla kapana kısılmış görünüyor. Bu sert duruş, her iki ülkenin halkı arasında da iyi görünebilir, ancak gerçekçi beklentileri ele almak yerine böylesi bir tutum gerçekten ihtiyaç duyulan şeyi yapmayı zorlaştırır. Artık her hükümetin söz hakkı olduğuna göre Amerika Birleşik Devletleri her ne kadar yaşanan gerilimler konusunda Çin'i sorumlu tutuyor olsa da bu gerilimi azaltmanın yollarını bulmalıdır. Trump yönetimi, Çinli gazetecilerin sınır dışı edilmesi ve konsoloslukların kapatılması gibi yanlış kararlar vermişti. Bu noktada ilişkileri iyileştirmek için evvela bu kararlar tersine çevrilebilir. Biden yönetimi kendilerinin yürüttüğü Çin politikasını Trump'ınkinden daha incelikli olarak nitelendirmeye çalıştı. Başkan göreve geldikten kısa bir süre sonra ABD'nin Çin'le bir çatışma değil ancak aşırı rekabet istediğini söyledi. Blinken bu hafta Tokyo'daki ilk resmi yurt dışı gezisi sırasında şunları söyledi. Çin'le ilişki çok karmaşık, çetin yönleri var, rekabetçi ve işbirlikçi boyutları da var. Ancak yönetim şimdiye kadarki eylemlerinde büyük ölçüde Trump'ın izlerini takip etti. Daha bu haftanın başlarında Washington, Hong Kong'daki siyasi özgürlüklere yönelik baskının bir parçası oldukları için 24 Çinli yetkiliye yaptırım uyguladı. Bu yetkililer Çin Komünist Partisi tarafından verilen emirleri yerine getiriyorlardı.
Onlara yaptırım uygulamak, yeni yönetimi Çin'e karşı yumuşama yönündeki suçlamalardan koruyabilir, ancak Pekin bu gidişte tutumunu değiştirmeyecektir. Bay Blinken'ın bu ayın başlarında yaptığı açıklamada Tayvan'dan ülke olarak bahsetmesi, 23 milyonluk ada devleti olan Tayvan'ı dünyanın en canlı demokrasilerinden biri olarak kabul edenleri memnun edecek cinstendi. Ancak Çin, Tayvan'ı uzun zamandır kendi topraklarının bir parçası olarak kabul ediyordu ve bu yüzden birbirini izleyen ABD yönetimleri Tayvan için ülke demekten kaçınarak kurnazca bir yol izlemeye çalışmıştı. Bu noktadaysa Trump yönetimi görevden ayrılmadan önce bu iki yüzlü politikayı tersine çevirdi ve yetkililere Tayvan'dan bahsederken bu ülke terimini kullanmaları talimatını verdi. Biden yönetimi de buna uyuyor gibi görünüyor. Biden'ın Amerika'nın Çin politikasına yeniden yön vermek için şimdiye kadarki en etkili girişimi ABD ittifaklarını ve uluslararası taahhütlerini yeniden canlandırmak oldu. Geçen hafta sanal bir zirvede Biden'la Japonya, Hindistan ve Avustralya'nın liderleri, Çin'in Hint-Pasifik bölgesinde artan iddiasını dengelemek için koordineli eylem ihtiyacını vurguladılar. Ancak henüz pek çok çözülmemiş ikili sorunlar var. Örneğin Çin'in Güney Çin Denizi'ndeki askeri genişlemesi, Tayvan'a silah satışlarının nasıl yapılacağı, Batı ülkelerinde ucuza satılabilen ancak Çin istihbarat servisleri için bir truva atı olabilecek teknolojiler sunan Huawei gibi Çinli teknoloji devleri hakkında ne yapılması gerektiği gibi konular henüz çözülememiş durumda. Biden daha önce Amerika'nın Çin'e yönelik ulusal güvenlik politikasının kapsamlı incelemesinin yapılacağını duyurmuştu. Washington'ın planı ise bu incelemenin sonuçlarını beklemek gibi görünüyor. Ancak bu bir hata. İhtiyaç duyulan şey, iki ülkenin ilişkilerindeki düşüşü tersine çevirmek için acilen ufak da olsa önlemler almaya başlamak. Mesela bunlardan birincisi, Biden yönetimi Çin'deki barış gücü ve Fulbright eğitim programlarını yeniden başlatmayı teklif etmesi olabilir. Bu iki yolla Amerikalılar geçtiğimiz 10 yıllarda ülke hakkında bilgi sahibi olmuşlardı. Ancak Trump yönetimi Çin'i yalnızlaştırma çabasının bir parçası olarak her ikisini de iptal etmişti. Bütün bunlar başarı getirmekten ziyade Amerika'nın yeni nesil bilim adamları ve analist yetiştirme becerisine zarar verdi. İkinci olarak ABD hükümeti, Çin'in Konfüçyüs enstitülerini uğursuz propaganda araçları olarak karalamayı bırakmalı. Çünkü bunlar büyük ölçüde kültür merkezleridir. Ancak Amerikan üniversiteleri Konfüçyüs enstitülerinin akredite kurslar vermesini engellemelidir. Zira hiçbir üniversite yabancı bir hükümetin müfredatını belirlemesine izin vermemelidir. Ancak bu merkezler tıpkı Almanya'nın Goethe Enstitüleri veya İngiliz konseylerinde olduğu gibi kampüs dışında çalışabilmelidir.
Üçüncü olarak Biden yönetimi geçen yıl Trump yönetimi tarafından sınır dışı edilen çok sayıda Çinli gazetecinin Amerika Birleşik Devletleri'ne geri dönmesine izin vermeli. Tabii ki Pekin'in de Amerikan haber kuruluşlarından gazetecileri tekrar kabul etmesi ve onları rahatsız etmeyi taahhüt etmesi şartıyla. Trump yönetiminin önlemleri ne yazık ki Amerika'nın Çin'i anlama yeteneğini yok etti. Çin ise bunun aksine Amerika Birleşik Devletleri'nde hala birçok muhabir, diplomat ve on binlerce öğrenciye sahip. Dördüncü olarak ABD hükümeti, ABD'ye seyahat etmek isteyen Çin Komünist Partisi üyelerine yönelik vize kısıtlamalarını kaldırmalıdır. Bu kısıtlama, Amerikalıları Çin Komünist Partisi'nin sözde kötü huylu etkisinden korumak için hazırlanmıştı. Ancak parti, uzak tutulması gereken kötü bir tarikatın takipçileri değil, çoğunluğu normal işler yapan memurlardan oluşan yaklaşık 90 milyonluk üyeden oluşuyor. Son olaraksa Çin, Trump ekibinin geçen yıl casusluk iddialarına misilleme olarak kapattığı Houston'daki konsolosluğunu yeniden açmaya davet edilmelidir. Buna karşılık olarak da Çin hükümeti ABD'nin Chengdu'daki konsolosluğunu yeniden açmasına izin verecektir. Bütün bunlar küçük önlemler olsa da başlangıç için güven arttırıcı adımlar olabilir. Daha sonrasında ise Tayvan'la savaş tehdidi, Güney Çin Denizi'ndeki çatışmalar veya endüstriyel casusluk gibi daha zorlu sorunlar için daha yapıcı alışverişlerin yolunu açabilir. Bu bahsettiğim önlemlerin hiçbiri aslında bir hediye değil. Çünkü karşılığında bir getirileri de olacak. Bu önlemlerle Pekin'in ilişkileri iyileştirmede gerçekten istekli olup olunmadığı da test edilmiş olacak. Eğer Pekin bu önlemleri geri çevirirse, Washington sorununun kapsamını çok daha net bilecek. Ian Johnson, New York Times.